Ben çok çok severdim eşimi. O da beni. Çok uzun süre ama çok uzun süre evli kaldık. Ve yemin ederim sonuna kadar flört ettik. Flört.
Ay ne güzel. Peki bunun sırrı ne mesela? Yani
Benim gibi olacaksın işte, flört edeceksin diyorum bak. Sevmeden, yani evlenmeden evvel ne yapıyorsan sevgiline, nasıl bekliyorsun evde, üstünü başını düzgün güzel kokuyorsun.
evet, hep bir güzel görünmek isteriz.
Ama öyle görüneceksin kocana da. O kocayı geldi mi böyle onu güler yüzle karşılayacaksın. Canım hoş geldin. Gel sen burada otur, atıyorum. Amerika'da bir içki vereyim ya da burada bir kahve yapayım sana, hemen bir çay. Ben hemen geliyorum falan filan falan filan. Hiçbir şekilde yemek de yapsam, çocuk da baksam ortalık tertemiz. Çocuklar hepsi baba baba diye koşmuşuz, açmışız. Böyle eve gelmez mi adam? Bayıla ayıla geliyor. Ve ondan sonra giderken bir öpücük, gelirken bir yanak. Her seferinde canım ben bir kendime çay yapıyorum, sana da getireyim mi? Ya da bir şey seyrediyor. İkimiz aynı şeylerden zevk almıyoruz. Vurdulu kırdılı, ben romantik. <laughs> Ay işte diyorlar ki bana, hiç kocanı şımartmaktan korkmuyor muydun? Ne şımarması ya? Sen bunlarla saadetini, huzurunu satın alıyorsun.